Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brawl Stars'tayız. Brawl Stars arkadaşlar bugün üç bin kupa olduk. Gördüğünüz gibi bu karakterimiz var ve burada gördüğünüz gibi on iki tane, yani on dört Royal Pass'e kadar e, kutularımız var. Onları da sizinle beraber açacağım arkadaşlar. Oranımızı göstereyim arkadaşlar. Oranımız buradan sıfır nokta sıfır üç. Karakter e, yani aksesuar çıkma oranı yok. Yıldız gücü yok. Sadece a, e, karakter. Bu video sizden en az beş beğeni istiyorum. beş beğeni gelirse yeni devam olacak. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli dokuz takibiz. Size rağmen yetmiş takip özel arkadaşlar bir video gelecek. Çok güzel bir video ve bir tane hesap vereceğim ama ben nasıl veriliyor hesap ben bilmiyorum. Bir tane hesap vereceğim arkadaşlar. dokuz bin e, kupalı hesap vereceğim yemin ederim ama nasıl veriyor veriliyor onu bilmiyorum. Şimdi buradan arkadaşlar on elmasımızı alalım. İlk büyük kutumuz hiçbir şey çıkmadı. Buradan altımızı alalım ve şimdi kutularımızı açalım. İlk savaş kutusundan e, güç puanı ödülü Nitya verdim tabi de. Belki karakter çıkar ve buradan arkadaşlar boğumuzu alay. İlk karakterimiz hayırlı uğurlu olsun.
I am guided by the spirits.
İlk karakterimiz. Böyle bir taktik yapacağım. Bir dakika, boyu seçeceğim ve öyle açacağım.
Fly like an eagle!
Belki karakter çıkar arkadaşlar. Ve çıkmadı bence ama neyse, belki çıkar mega kutudan. Bakalım, hala son büyük kutumuz. Ve çıkmadı maalesef arkadaşlar. Şimdi oranımızı yine göstereyim. Ee, oranımız sıfır nokta dört. Yani arkadaşlar e, şimdi mega kutu açacağım. Son mega kutumuz. Bundan da karakter çıkmasa çok kötü olur. Neyse arkadaşlar, bu video sizden en az beş beğeni, beş beğeni istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Dokundum mega kutuya. Dokun dokun yazsın ve siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi dokunacağım. bir, iki, üç. Maalesef arkadaşlar beş çıktı. Yani maalesef beş. Oranımız hala sıfır nokta sıfır dört. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir dakika.
You wanna brawl?
Buradan bunlar, bunları alalım. Bunu derle vereceğim. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz gibi yeni hesap Brawl Efsane otuz bir. on yedi tane kutumuz var burada. Biriktiriyorum. Size yani sizinle beraber açacağım. Ve altı yüz on kupayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu on like gelirse buradaki on yedi tane kutuyu sizinle beraber açacağım. Bakın on beğeni gelirse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.